İyi günler arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bizler iyiyiz. Umarım inşallah sizler de iyisinizdir ve mutlusunuzdur. Bugün sizlere genel bir açılım yapacağım. Genel bir yorum arkadaşlar. İnşallah beğenirsiniz. Beğeni ve desteklerinizi bekliyorum. Beğenen arkadaşlarım kanalımıza abone olursanız, yorum yaparsanız e, ve at, bildirim zillerinin tümünü işaretlerseniz attığım her yeni videodan ilk siz haberdar olursunuz. Güzel genel bir kahve falı yorumlayacağım arkadaşlarım. İçinizden dileklerinizi, niyetlerinizi tutun. Bakalım kimler neye niyetlenmiş, kimlerin kısmetinde neler var. Şu sizin fincanınızın içi arkadaşlar. Sizler de benimle beraber görün. Sevgili dostlarım, kıymetli takipçilerim, canlarım, ciğerlerim. Şimdi arkadaşlar öncelikle beklediğiniz bir tane telefon var. Ee, bu telefon size gelecek. Bu telefon geldikten sonra sanki böyle var ya, e, dört heyecanla değil on dört heyecanla bir şeyler yapacaksınız. Apar topar bir şeyler yapacaksınız. Güzel bir telefon haberi bekliyorsunuz ve bu telefon haberi nihayetinde size geliyor. Uzun zamandan beri beklediğiniz bir telefon olabilir, farklı bir etkinlik olabilir vesaire vesaire. Bu telefon nihayetinde geliyor. Siz bu telefondan sonra hazırlıklara başlayacaksınız. Belki valiz hazırlayacaksınız, tatile gideceksiniz. Veyahut da beklediğiniz bir iş teklifi vardı. Bu iş teklifi gelecek, sizi mülakata çağıracaklar. Veyahut da bir yere gitmeniz gerekiyordu ama o telefon gelmediği için gidemiyordunuz. Bir şeyler yapamıyordunuz. Nihayetinde beklediğin o telefon geliyor ve sen apar topar bir yerlere gidiyorsun sevgili arkadaşım. Onun haricinde iki tane kalp ama birbirinden ayrılmış iki kalp. Arkadaşlar görüyor musunuz? İki tane kalp ama birbirinden ayrılmış iki kalp. Biri sizin kalbinizi kırmış, sizi üzmüş, derinden sizi sarsmış ve yaralamış olabilir. Siz bu kişiyi o kadar çok seviyorsunuz ki hala da çok seviyorsunuz. Ama sizin kalbinizi kırdığı için, sizi incittiği için gitmeyi, ondan gitmeyi bile göze almışsınız. Evet, zorlanmışsın arkadaşım. Bayağı bir zorlanmışsın. Çünkü neden? Sana yapılan haksızlığı kabul edememişsin. Bir dönem kabul etmişsin ama şimdi artık kabullenemiyorsun. Çünkü senin sırtında da bayağı bir yük var. Doluya koyuyorsun olmuyor, boşa koyuyorsun olmuyor. İnsanların sana ne dediği önemli değil. Senin kendini nasıl gördüğün, sen kendini nasıl görüyorsan, nasıl düşünüyorsan, nasıl hissediyorsan sen olsun. Onun haricinde aile içinde çıkan tatsız sorunlar var, kavgalar, dövüşler var. Sanki böyle var ya, Ablanız bir çeşit konuşuyor, abiniz bir çeşit konuşuyor, siz bir çeşit konuşuyorsunuz ama bir türlü ortak noktayı bulamıyorsunuz. İkili geçen bir dönemde iki gün olur, iki saat olur veyahut da iki, e, iki gün içerisinde de olur, bilmiyorum. Sanki böyle bütün aile bir araya geleceksiniz. Anneniz ya da babanız bir konuşma yapacak. Sanki böyle duygusallaşacaksınız. E, bu konuşmadan sonra kendinizi kötü hissedeceksiniz. Neden bu kadar tartışma yaşadık, neden bu kadar kavga ettik diye kendinizi yiyip bitireceksiniz. Anlayacaksınız ki sizin yaptığınız hatalar yani tavan olmuş. Bu konuşmadan sonra, annenizin yaptığı konuşmadan sonra anlayacaksınız ki sizin yaptığınız hatalar tavan olmuş. Onun haricinde sıkıntınız var arkadaşlar. Bakın fincanın ortasında sıkıntı var ve siz bu sıkıntıları bir türlü atamıyorsunuz. Yüreğiniz resmen yangın yeri. Hem kalbiniz kırılmış, hem gönlünüz kırılmış, hem de hala biri sizi kırmaya devam ediyor. Onun haricinde bir kız isteme olmuş. Ee, güzel geçmiş aslında. Ama e, isteme bittikten sonra, herkes evine gittikten sonra sanki böyle detaylı bir konuşma yapılmış hanenizin içerisinde. Ee, bazı şeyleri gözden geçirmeniz gerekebilir. Belki yeterli araştırma yapmadınız veyahut da bu kişi size uygun mu değil mi bilmediniz. Hemen o anın heyecanıyla evet dediniz, kızı verdiniz ama sonrasında bir derin düşünce var. Yani sanki önce karar verip sonra kararınızı sorgulamışsınız. Böyle bir durumda hayatınızda var. Bir tane yılanınız var burnunuzun dibinde. Sürekli aynı yolu yürüdüğünüz, görüştüğünüz, evinize aldığınız, haşir neşir olduğunuz, yeri geldiğinde derdinizi anlattığınız, kederinizi anlattığınız o kişi size yanlış yapıyor. Bu yanlıştan sonra kendinizi hiç toplayamayacaksınız. Yani uzun bir süre bu yanlışın etkisinde kalacaksınız. Belki buna bir sır verdiniz, açığa çıkaracak veyahut da bir konuşma yaptınız, bir şey oldu ve buna söyleme dediniz ama söyledi, dillendirdi. Bu durumda kendinizi kötü hissedebilirsiniz. Onun haricinde bir anahtar var arkadaşlar. Bir yere gitmek mi istiyorsunuz? Bir ev almak mı istiyorsunuz? Ya da nasıl desem ben size, bir krediye müracaat ettiniz ama krediniz onaylanmadı mı? Bununla bağlantılı bir sıkıntı yaşıyorsanız arkadaşlar, krediniz onaylanıyor ee, ve siz ev almak istiyorsanız alabileceksiniz. Bir yere gitmek e, veyahut da bu bir kalp anahtarı da olabilir. O beklediğiniz kişiden size bir haber de gelebilir. Sizi bir anda arayabilir arkadaşlarım. Önce bir kısa mesaj atabilir, sonra arayabilir sizi. Bir şok olabilirsiniz. Yani aklınızdaki kişi sizi arayabilir. Krediyle bağlantılı sorun yaşıyorsanız o olabilir. Bir ev almak istiyorsanız, böyle harıl harıl ev arıyorsanız o olabilir arkadaşlarım. Yani o anki durumunuza göre, vaziyetinize göre her şey değişebilir arkadaşlarım. Onun haricinde Gönlünüzü birine kaptırmışsınız ama bu bir yasak ilişki arkadaşlar. Gönlünüzü, kalbinizi kime kaptırdıysanız, gece gündüz kimi düşünüyorsanız bu bir yasak ilişki. Maalesef siz bu ilişkinin üstesinden gelemeyeceksiniz. Çünkü o kişiye ulaşmanız, o kişiye gitmeniz, o kişinin size gelmesi biraz zor gibi görünüyor. Ama siz sebep ne olursa olsun yine de bu kişiyi sevmek, bu kişiyi istemek istiyorsunuz sevgili arkadaşlarım. Onun haricinde bir düğüne katılacaksınız. E, katıldığınız düğünde eğer ki hayatınızda hiç kimse yoksa, özellikle bekar arkadaşlarıma sesleniyorum. Hayatınızda hiç kimse yoksa burada bir kişiyle tanışabilirsiniz. Böyle hararetli bir konuşma olabilir. Birbirinize telefon numaralarınızı veyahut da e, size e, özel olan e, hesaplarınız varsa bunlardan görüşme sağlayabilirsiniz. Yani güzel bir yola adım atacaksınız. Bu ilişki size çok ama çok iyi gelecektir diye düşünüyorum sevgili arkadaşlarım. Hadi bakalım hakkınızda hayırlısı olsun. Arkadaşlar e, burçlar da yüklenecek. E, zaten diğer kanallarımda burçlar var, videolar var. Buraya da yükleyeceğim, istemiştiniz. Bu da sizin tabağınızın içi arkadaşlar. Sizler de benimle beraber görün. Nasip ve kısmet beraber gelir. Hem nasibiniz gelecek hem de kısmetiniz gelecek. Şöyle yapayım da şöyle göstereyim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi büyük bir kısmet var. Size doğru gelecek. Bu kısmet geldikten sonra e, böyle hop oturup hop kalkacaksınız. Temiz ferahlı bir gözyaşı dökeceksiniz. Gözyaşınız hala dökülüyor ama şu an stresten dökülüyor. Bu kısmet size geldikten sonra sevinçten gözyaşı dökeceksiniz. Çok da sevineceksiniz. Evinize çok güzel eşyalar alacaksınız. E, beyaz eşya olabilir, mobilya olabilir, mutfak e, ürünleri olabilir, aksesuarlar olabilir, bilmiyorum. Çok güzel hediyeler, çok güzel eşyalar evinize alacaksınız. Yani kendi hanenizde bir güzel değişiklik yapacaksınız. Ve size bir iftira atılmış bundan iki yıl ya da iki buçuk yıl önce, iki rakamı çok net çıkmış burada, bilmiyorum görüyor musunuz? iki ya da iki buçuk yıl önce size bir iftira atılmış. Bu iftirayı atan kişiyi Allah'a havale etmişsiniz. Hiçbir şey demeden yolunuza devam etmişsiniz ama bu kişi şu an gelip sizden özür dileyecek. Bir pişmanlığı var, bir özrü var. Tabii ki siz ne kadarını kabul edersiniz bilmiyorum. Ama bu ona ettiğiniz ahlar artık sizin de sırtınızda bir yük olmaya başlamış. Onu dilde affedeceksiniz ama gönülde affedemeyeceksiniz. Çünkü size yaptığı şey çok ağır bir şey, çok ağır bir itham. Bu konuda hem kendinizi hem onu, yani kendinizi de suçluyorsunuz. Nasıl bu kişiye bu kadar güvendim, bu kişiye bu kadar destek verdim, bu kişiyi nasıl bu kadar sevdim diye kendinize de ceza veriyorsunuz. Kendinizi de suçluyorsunuz.
Bu kişiyi de suçluyorsunuz. Yani size yaptığı böyle az yutulur bir şey değil. Yine de zamanla bakın kendi şeyini anlamış ve size doğru geliyor. Bir af dileme var. Hatta iki göz iki çeşme bir af dileme var. Ama siz dilde evet seni affettim diyeceksiniz ama yüreğinizdeki o yangın soğumayacak. Bir türlü o yangını söndüremeyeceksiniz. Çünkü canınız çok yanmış. Onun haricinde de iki kişiyle karşılıklı bir iş, iş görüşmeniz var arkadaşlar. Bu iş görüşmesinden sonra e, kendinize ait e, böyle size uygun olan işi seçeceksiniz. Mesela yapabileceğiniz bir iş vardır, bir de yapamayacağınız bir iş vardır. Bu konudan dolayı birinin fikrine ihtiyacınız var. Bu kişi de size destek verdikten sonra siz istediğiniz işe girebileceksiniz. Yani size uygun olan işe girebileceksiniz sevgili arkadaşlarım. Bugünlük de videomuz bu kadardı. Beğenmeyi, abone olmayı, kanalımıza destek olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.